Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlere avantajlı şirket kurabileceğiniz bir ülke olan Karadağ'dan bahsetmek istiyoruz. Biliyorsunuz Avrupa'da da bir sürü startup şirketi kurabileceğiniz ülkeler var. Birazcık onunla kıyaslayacağız. Karadağ'da şirket kurmak neden avantajlı ve neden öneriyoruz? Nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor? Ondan bahsedeceğiz.
Bize aslında Karadağ'da şirket kurmanın en cazip gelen noktalarından bir tanesi Karadağ'da şirket kurmanın çok kolay olması arkadaşlar. Karadağ'a gitmeden şirketinizi kurabiliyorsunuz. Şirketinizi kurduktan sonra tek yapmanız gereken bir kez Karadağ'da bulunmak. Ayrıca şirketinizi kurduğunuzda ailece gidebiliyor olmanız da avantajlarından bir diğeri. Karadağ son yıllarda çok popüler bir ülke haline geldi ve çok fazla Türk gidiyor arkadaşlar. Böyle olunca da siz Karadağlılara hitap etmek yerine Türklere de hitap edebiliyorsunuz. Her ne kadar bu bir problem olarak gözükse de aslında bir avantaja da dönüyor. Çünkü kendi kitlemizin neye ihtiyacı olduğunu ve neler sevdiğini bildiğimizde ona göre iş kollarını seçebiliyoruz ve ona yönelebiliyorsunuz. Bu durumda benim size aslında şahsi tavsiyem şu: Karadağ seyahat için gidip orada hangi sektörler eksik ve hangi sektörlerde para kazanabiliyorsunuz veya kazanabilirsiniz, buna göz atmanız çok faydalı.
Karadağ'ın vizesiz olması siz oraya gittiğinizde gezip iyice anlayabilmeniz için bir avantaj. Geçenlerde kasap açıldı mesela. Bence Türk kültüründe kasabın yeri oldukça büyük, yani et oldukça seviliyor. Kaliteli etler Türkiye'den getirdiğinizde Karadağ'a çok kolay bir şekilde iyi bir iş yapıp para kazanabilirsiniz.
Türkler olarak biz zaten et yemeyi çok seviyoruz. Onun dışında Ruslar, Ukraynalılar da bunları çok fazla tüketiyor. E onların da oraya gittiğini varsayarsak bu iyi bir sektör. Bunun gibi çok fazla açık sektör var. O yüzden kendi sektörünüzü de götürebilirsiniz oraya ya da kendi sektörünüz orada çok tutmaz diyorsanız başka bir açık sektörü de yeniden başlayabilirsiniz. Çünkü maliyetler düşük. Bu çok mantıklı.
Maliyetler demişken o zaman birazcık Avrupa ile kıyaslayalım. E, startup vizelerine genel olarak Avrupa'da baktığınızda oldukça maliyetli olabiliyor. Fakat Karadağ'a geldiğimizde hem göstermeniz gereken tutarlar düşük hem de şirket kurmak çok masraflı değil. Bu arada şirketi kiminle kurduğunuz gerçekten çok önemli. Bazıları adres göstermiyor ya da gösteriyorsa bile nereye gösterdiği hiç belli olmuyor. Bir kez iş yapacaksınız. En kalitelisiyle yola başlamanız çok önemli. Bu noktada bizim de önermek istediğimiz şirket Karadağ'da yer. Hem çok fazla tecrübeye sahip, hem Karadağ'da ofisi var, hem İzmir'de ofisleri var. Kesinlikle güvenilir. Bu yüzden paketlerini sizlerle hemen incelemek istiyoruz.
Binden fazla şirket kuruluşu yaptıkları için bu işte profesyoneller diyebiliriz arkadaşlar. Bundan önce bu deneyimi yaşamış olanların da söylediği şu: eksik olan veya kafanızın takıldığı ne varsa hepsini cevaplayacak bir ekip var orada. Yani işlemleriniz takır takır ilerliyor. Sizin bilmediğiniz noktalarda onlar her seferinde devreye giriyor ve şöyle de güzel bir yanı var. Bir kere şirket kurulmakla bitmiyor bu olay. Devamında da sizlere yardımcı oluyorlar. Çünkü artık Karadağ'ın yerlisi oldu diyebiliriz Çınar abi ve ekibi.
Standart paketine bakacak olursak iki bin beş yüz euro ödediğinizde yasal adresiniz alınıyor, şirketiniz kuruluyor, yasal oturum izni ve şahıs banka hesabınız ayarlanıyor. Bir yıllık da standart danışmanlık paketine sahip oluyorsunuz.
Genellikle tercih edilen paket standart paket oluyor. Ben birazcık daha hizmet istiyorum derseniz de gümüş paket üç bin euroya üç günlük araç ve otelinizde ayarlanıyor.
Ek olarak reklam tanıtım da var. Şimdi reklam tanıtım işi çok önemli bir iş arkadaşlar. Niye diye sorarsanız sonuçta biz sosyal medya işi yapıyoruz ve reklam tanıtım yaptıktan sonra şirketlerin ne kadar büyüdüğünü, işlerinin popülaritesinin ne kadar arttığını bildiğimiz için bu çok önemli bir nokta haline geliyor. Biz her zaman reklam ve tanıtımın olması gerektiğini ve buna bir bütçe ayrılması gerektiğine önem veriyoruz ve sık sık dile getiriyoruz bunu.
O yüzden bizim size tercih edin diyeceğimiz paket aslında bu olur. Çünkü reklam ve tanıtımın ne kadar önemli olduğunu biz kendimiz biliyoruz. Bizce bu paket en mantıklısı. İlk başta Karadağ önermemizin sebebi risk alması daha kolay, ücreti düşük. Tabii ki e, İngiltere'deki eğitim çok daha iyi olabilir, sağlık sistemi çok daha iyi olabilir ama daha fazla karmaşanın içine girip risk almak daha kötü sonuçlara yol açabiliyor. Bu yüzden ilk başta bir şeye başlamak istiyorsanız bizim size önerimiz Karadağ. Peki neden Karadağ? Biraz aslında daha çekici kılan avantajlarından bahsedelim.
Ben her şeyden önce startup vizesinin Karadağ'da şirket kurmaktan beş kat daha pahalı olduğunu söylemek istiyorum. Sırf Avrupa Birliği'nde olsun diye beş kat daha fazla para vermenin bence bir gereği yok. Çünkü zaten şirket kurmak bir risk. Bunu daha maliyetli hale getirmenin de bir anlamı yok. Tabii ki paranız varsa ve Avrupa Birliği'nde olmasını istiyorsanız neden bunu seçiyorsunuz diyemeyiz ama düşük bütçelerle bir şey yapmak istiyorsanız Karadağ hemen öne çıkıyor.
Bir de şimdi dedik ya Karadağ vizesiz gidip oradaki iş potansiyeline de bakabilirsiniz.
Evet.
Estonya'ya gitmek isteseniz ya da başka bir startup vizesi veren e, ülkeye gitmek isteseniz her şeyden önce Schengen vizesi almanız gerekiyor. Bu da epey masraflı olabiliyor. Zaten ücretler Karadağ'da genel anlamda daha düşük.
Karadağ'da işinizi yapıp gerçekten de büyüyebileceğiniz çok fazla sektör var. Bu konuda aslında Karadağ birazcık öne çıkıyor. Karadağ'da daha oralara ulaşmamış birçok sektör var. Birazcık bunları gözünüzde canlandırdığınızda o işin içine girip gerçekten iyi paralar kazanabilirsiniz. Yani iyi paralar dediğimiz ticaretten anlayan insanlar beni anlıyordur.
Karadağ'da şirket kurduğunuzda aktif bir iş yapmanıza gerek yok. Yaşamanıza da gerek yok. Adres ve benzeri bilgilerinizi göndermenize de gerek yok.
Ayrıca fatura kesmeniz de gerekmiyor.
Her ay yapmanız gereken tek şey muhasebe ve sigorta ücretini ödemek.
Ayrıca Karadağ'ın iki bin yirmi beş yılında Avrupa Birliği'ne girmesi yüksek ihtimal olarak gözüktüğü için arkadaşlar bu kadar düşük bir ücretle orada şirket kurup Avrupa Birliği'ne girme ihtimalini denemek bile bana çok mantıklı geliyor. Yani bunu küçük bir yatırım olarak görebilirsiniz. Şirketinizi aktif olarak kullanmasanız bile bu hakkınız devam ediyor. Bu da çok mantıklı.
Ki iki bin yirmi beşe kadar fiyatlar gittikçe yükseleceğini de düşünüyoruz. O yüzden ne kadar hızlı olursanız o kadar iyi. En güzel avantajlarından bir diğeri de yüzde dokuz vergi oranı ve Avrupa'ya kolay ürün gönderebilmek.
Şöyle bir parantez de açmak istiyorum ben. Gün geçtikçe çok fazla şirket kurulduğu için şirket kurulma şartları da değişiyor. Ve elbette ki değişecektir. Zaten kendi ülkemizde de ne kadar çok bir iş yapılırsa veya bir şey ne kadar çok popüler olursa onunla alakalı kısıtlamalar getiriliyor.
Bunu da göz önünde bulundurursak ne kadar erken şirketinizi açarsanız ve bu yatırımı ne kadar erken yaparsanız sizin için faydalı olacak.
Eğer süresiz oturum izni almak istiyorsanız ve belli bir süre geçtikten sonra da Karadağ vatandaşı olmak istiyorsanız Karadağ yine çok avantajlı vatandaşlık konusuna gelince şartları karşıladığınızda belli bir süre sonra Karadağ vatandaşı da olabiliyorsunuz. Süresiz oturum izni alabileceğiniz kolay ülkelerden bir tanesi de Karadağ. Peki bu noktadan sonra ne yapmanız gerekiyor? Her şeyden önce çok güvenilir bir danışmanlıkla çalışmanız gerekiyor. Zaten Çınar Bey'i ve ekibini önerdik. Dilerseniz İzmir ofisine de gidip bizzat konuşabilirsiniz. Sonrasında size uygun paketi seçiyorsunuz. O üç paketten bir tanesini. Sonra da ne iş yapmak istediğinize karar verip Karadağ işlemlerinizi başlatıyorsunuz.
Biz bütün linkleri açıklamalar kısmına bırakıyoruz. WhatsApp numarası, internet sitesi, internet sitesinden girip her şeye bakabilirsiniz. Onun dışında mail adresini de veriyoruz ve İzmir'deki ofisin adresini de veriyoruz. Bunlardan herhangi birini seçip onlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle kafanızda daha net canlanır ne yapacağınız, neler yapabileceğiniz.
Ben daha fazla huzur istiyorum, kaos istemiyorum, çocuklarım güvenli bir ortamda büyüsün diyorsanız bizim size önerimiz Karadağ. Bununla alakalı da bir sürü soru geliyordu. O yüzden böyle güzel bir sohbet videosu çekmek istedik. Bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Ayrıca Karadağ ile alakalı sorularınız varsa da açıklamalar kısmına yazarsanız arkadaşlar sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Bizim cevaplayamayacağımız çok detaylı sorular varsa da Çınar abiye kendisine iletiriz. O sizin için cevaplar. Sorularınızı yorumlara yazmaktan çekinmeyin lütfen.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.